Ve burası Kıbrıs'ın en gizemli yapılarından biri olan Mavi Köşk. Düşünsene, bir köşk var ama sanki bir labirent. Her odası farklı bir renk. Gizli geçitler, tüneller ve hatta süt banyosu havuzu bile var. Ve sahibi Paulo Paulides. Avukat kimliğiyle tanınan ama aslında Orta Doğu'nun en büyük silah kaçakçılarından biri. Köşk 1950 yılında inşa edilmiş. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Paulides içerideki gizli geçitleri kullanarak kaçmış. Günümüzde ise Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından korunan ve halka açık bir müze olarak kullanılan bu yer tarih ve gizem severler için tam bir cennet. Abone olmayı unutma. Belki bir dahaki sefere seni buraya getirip gizli geçitleri gösterebilirim. Ve eğer beğenirsen süt banyosu havuzunda kaybolabilirsin.